Hani şey ya şey çalalım ya. Dınının dınının dınının. Şey. Şimdi abicim bizde gene işte. Ben de bir Alex değilim ki her parçayı bileyim. Ya şey vardı ya şey ya. Şey vardı ya şey. Ney vardı ya ney. Onu çalıyorum. Esmerim, biçim, biçim. Yok o değil. Bunu çalıyorum. Kalemim, delen, delen. Yok o da değil. Şey vardı ya şey. Şey vardı ya. Ya. Ney, ney, ney. Ka <laughs> ya şey hani. Nane yani kaleli nane şeyli vardı, kalenin bağları neydi? Abim ben günde 55 bin 500 tane parça çalıyorum. Ben nereden bileyim senin şeyini ya? Ya ben genelde mutfaktayım ama duyuyorum. Genelde hep aynı şu muhabbet döner. Aa. bunu asıl bizim orada yiyeceksin. Bunu asıl bizim orada yiyeceksin. Ya ben bunu söyleyen arkadaşlar röportaj yapmak istiyorum ya. Ya arkadaşım sizin orası neresi? Sonra sen biliyor musun ben nereliyim? Ya belki ben de oralıyım. Ya ben bu mezeyi öyle bir yaparım ki dilin damağında dans eder, dans. Hakikaten merak ediyorum. Sizin orası neresi ya? Neresi sizin orası? Çok çektim abicim. Özellikle bu fotoğraf işinden çok çektim bildiğin gibi. Şimdi oradan bir telefon gelir. Hadi çek. Hay hay. Ya burada gözüm kapalı çıkmış. Hadi bir tane daha. Peki. Eyvallah çekelim. Yok burada çok çirkin çıkmışım. Bir tane daha çek. Peki olur. Bir de öyle çek. Bir de böyle çek. Bir de şöyle çek. Tam oldu dersin. Hop oradan bir telefon daha çıkar. Bir de bunu çekebilir misiniz? Aragüler var ya Aragüler. O bile benim çektiğim kadar çekmemiştir. <laughs> ya bana soruyorlar diyorlar ki usta bunun içine ne koydun? Ya sen benim yaptığım mezeyi mi beğendin? Yoksa benim işimde gözün mü var? Çaktırmadan sanki tarif almaya kalkıyor. Ben de bunu soranlara fiş cevabım var. Diyorum ki patlıcan Bak sor şunu bana. Ne var diye sor. Sor sor. Ee, ne var abi bunun içinde? Patlıcan. Aha bitti. <laughs>